Türkiye'nin her yerinde çağdaş müzik. Abla hep Selime var, hep Selime var. Başka yok. Bonsai'ye bak gelmediler. Vallahi yok. Yok, vallahi yok.
Hoş geldiniz. Çınarlı Paşamescit Mahallemizin güleç yüzlü güzel insanları, hepinize merhaba. Ben buraya Dursun Mirza olarak yalnız gelmedim. Bütün bir Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle beraber geldim. Bir araya gelerek, birleşerek geldim. Başkanımız Sedat Peker'le beraber geldim. Milletvekilimiz Namık Havutça ile beraber geldim. Ozan Onur'la beraber geldim. Selim Panç'la beraber geldim. Şerafettin Engüdar'la, Tolga Tosun'la, Ozan Tüm'le, Cemal Adıgüzel'le, Fatma Salı Tığlı'yla, Gönül Karabulut'la, Celile Gezen'le beraber geldim. Aşağıda görüyorum arkadaşlarımı. Nusret Egiztaş'la, Sami Türkmen'le ve çok sayıda meclis üyesi arkadaşımla, Erhan Atik'le, Bilgen Süngü'yle, Abdullah Erbay'la beraber geldim. Şimdi de yanıma Niyazi kardeşimi çağırıyorum. Vahşi gel, gel Vahşi.
Gel.
Ben bu tripodu sevmedim. Bu tripodu nereye verdi ki bana ya? Benim tripodum
Özkan kardeşimi çağırıyorum. Özkan bu tarafa gel. Yaşar Aydın'ı çağırıyorum. Yaşar abi. Enver Gezer'i çağırıyorum. Enver abimi. Aytaç Çınaroğlu kardeşimi çağırıyorum. Şenol kardeşimi çağırıyorum. Gel Şenol. Yine aramızda Gül ablamız burada. Şeref Nur teyzem burada. Başka bakıyorum. Pakize burada. Esengül burada. Fe, Feda, Feda da burada bak. Feda da burada ona bakın. Evet. Evet. Şimdi hepinizin ismini tabii ki tek tek sayamam. Ama ama biliyorsunuz ki ben sizin hepinizi tanıyorum. Siz de beni tanıyorsunuz. Biliyorsunuz ki bizim kapılarımız her zaman size açık oldu. Her zaman yanımıza rahat gelin gittiniz. İnşallah bundan sonra işlerimiz daha rahat yürüyecek. Değerli hemşehrilerim, bu mahallemiz Bandırma'nın çiçeği. Çiçekleri ezdirmeyeceğiz. Çiçekleri soldurmayacağız. Bakın, bu mahalleyi yıkmak isteyenler var biliyorsunuz değil mi? Siz yıkılsın istiyor musunuz? Ben de size buradan söz veriyorum. Sizin istemediğiniz hiçbir şey olmayacak. Değerli hemşehrilerim, sevgili güzel insanlar, bakın Sedat Başkanımın önderliğinde Ozan Bey'le beraber ve diğer Meclis üyesi arkadaşlarımla beraber bu mahalle için ve Bandırma'nın bütün mahalleleri için elimizden geleni yaptık. Bakın, biz Bandırma'nın Paşamescit Çınarlı'da dahil olmak üzere bütün yollarını, Bandırma'nın bütün yollarının beşte dördünü biz yaptık. Bu mahalleye siz ne istediyseniz, elbette ki Bandırma'da yoksulluk var, işsizlik var. Bakın, ben başkan yardımcısı olarak benim elimde benden iki bin tane iş isteyen yurttaşımız var. Ama memlekette işsizlik var, yoksulluk var. O yüzden bu yoksulluğu hep beraber aşacağız. Bandırma Belediyesi her zaman sizlerin yanında yer alacak, yer alacak. Bugün olduğu gibi. Bakın, ben Dursun Mirza olarak, seçtiğiniz belediye başkanı olarak öncelikle hedefimiz bu mahallenin gençlerini iş sahibi yapmak, iş. Çünkü günlük yaşamak, bugün para bulmak, yarın bitirmek, bu şekilde hayat geçmez. Onun için herkese sağlıklı, evini geçindirebilecek kadar maaş aldığı bir iş sahibi yapmak benim görevim, benim vazifem. Değerli arkadaşlarım, bakın, bakın, Çınarlı Paşa Mescid'le ilgili projelerim var. Buradaki insanları iş sahibi yapmak için projelerimiz var. Balıkçılarımıza da, ayakkabı boyacılarımıza da, müzisyenlerimize yönelik de projelerim var. İnşallah bu projeleri sizlerin desteğiyle seçilip geldiğimizde hep beraber hayata geçireceğiz. <clears throat> Değerli hemşehrilerim, bu mahallede müzisyen arkadaşlarımız var. Bandırma Belediyesi inşallah önümüzdeki günlerde bir müzik evi açacak. Onu daha sonra konservatuvara dönüştürecek. Değerli hemşehrilerim, bakın, biz beş yıl önce borçlu bir belediye devraldık. Şu ana kadar bizden öncekilerin otuz trilyon borcunu ödedik.
Bizden önceki projeleri yaptık, bitirdik. Biz geldiğimizde Bandırma Belediyesi'nin yerinde sadece bir çukur vardı. Bakın görüyorsunuz. Şu anda iki buçuk yıldır o belediye, belediye binasını yaptık, bitirdik, içinde oturuyoruz. Şehirler arası otobüs terminali, tır parkı, galericiler sitesi, otel inşaatı. Hepsi tamamlandı. Onun ötesinde Bandırma'nın yirmi mahallesine de girdik. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz büyük hizmetler yaptı. Park Bahçeler Müdürlüğümüz büyük hizmetler yaptı. Ve artık diyoruz ki Bandırma'nın temel belediyecilik hizmetleri tamamlandı. Sıra büyük projelerde. Size bir şey söyleyeceğim. İşte Sedat Başkanımız, Duayen Başkanımız, onun yanında yetiştik. Ve bayrağı ondan devraldık. Ben beş yıl ilçe başkanlığı, beş yıl meclis üyeliği, beş yılda başkan yardımcılığı yaptım. Şimdi artık belediye başkanlığı için hazırım. Siz de hazır mısınız? O zaman Dursun Mirza'nın başkan olmasının öyleyse olmalı. Dursun Mirza'nın başkan olmasının tam zamanı. Değerli hemşehrilerim, temel belediyecilik hizmetleri tamamlandı. Şimdi büyük projelerin, büyük projelerin, evet değerli güzel insanlar, bakın Namık Bey söyledi. Bizi on iki yıldır yöneten iktidardan artık sıkıldık. Onların yolsuzluklarından, hırsızlıklarından, yalancılıklarından, dil istismarcılıklarından sıkıldık. Artık onları göndermenin, A K P'yi iktidardan göndermenin, evet değerli dostlarım, bize inanın, bize güvenin. Size en yakın insanlar bizleriz. Size seçimden seçime gelenler değil, her zaman yanınızda olanlar lazım. İşte biz onlarız. Değerli hemşehrilerim, bakın güzel bir kadro oluşturduk. Bizim eski meclis üyelerimizden sadece beş tanesi bu kadroda var. Ama diğer arkadaşlarımız görüyorsunuz bayanlarıyla, erkekleriyle, gençleriyle gerçekten Bandırma'ya Livatya projesini gerçekleştirecek olan, Cinçukuru projesini gerçekleştirecek olan, Malta projesini gerçekleştirecek olan, Kapalı Pazar Yeri projesini gerçekleştirecek olan kadromuz hazır. Biz hazırız. Siz de hazır mısınız? O Zaman otuz Mart'ta Atatürk İlköğretim Okulu'nda sandıkları patlatmaya var mıyız? Sandıklara sahip çıkmaya var mıyız? Sizler sandıklara sahip çıktığınız gibi, bugüne kadar olduğu gibi ben de size sahip çıkacağım. Değerli hemşehrilerim, bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.
Paşamescit için, Çınarlı için, Bandırma için şimdi tam zamanı.
Bandırma'nın geleceği, geleceğin Bandırması için şimdi tam zamanı. Cumhuriyet Halk Partisi Dursun Mirza. Bandırma'nın aydınlık yüzü Dursun Mirza'nın selamlarıyla. Hayırlı günler.
Biz hiçbir zaman üçüncü olmadık. Biz zafer için, iş için, mücadelemiz, çoluk çocuğumuz için, Cumhuriyet Halk Partisi için var mıyız, yok muyuz? Parayla işimiz yok. Başkanım, bir şey soracağım sizlerin huzurunda. Biz, biz parayla satılmış gibi görünüyoruz. Başkanım burada bizi kanıtlamasını istiyoruz.
Paşamescit Çınarlı Mahallemizin çok değerli sakinleri. Söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Buradaki kardeşlerimin ve önümüzdeki kardeşlerimin hiçbirisi parayla satılan insanlar değil. Biz onlara bir kuruş para vermiş değiliz.
Bizim çok fazla dağıtacak paramız da yok zaten. Ama biz yüreğimizle size sahip çıkmaya geldik. Size iş imkanları yaratmaya geldik. Onlar da o yüzden bizim yanımızda. Gönüllü olarak yanımızda hepsi. Bundan haberiniz olsun. Tekrar sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.
Gönlümüz var gönlümüz, kalbimiz var kalbimiz, sözümüz var sözümüz, sözümüz Cumhuriyet Halk Partisi, sözümüz Dursun Mirza. Ha, ha, ha. Dünyada hiçbir para, dünyada hiçbir para Paşa Mescitlileri, Çınarlıları satın alamaz. Ha, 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 ha.
Şu
İşte Sedat Pekel.
Şu koyun
İşte Bandırma'nın belediye başkanı Dursun Mirza.
Gel gel gel.
Tamam. Ozan, Ozan Tüm nerelerde Ozan Tüm? Vallahi bilmiyorum. Buralardadır. Ha ha. Çekiyor, çekiyor.
Seni mi çek?
Ha, çekiyorum, çekiyorum.
Cezaevinde çocuğum seyrediyor.
Tamam.
Çocuğum görsün beni.
Tamam.
Dursun Bey bizim kalbimizde, kalbimizde.
Söyle söyle.
Bizim kalbimizde. Teşekkür ederim.
Tamam, hadi hayırlı akşamlar, iyi akşamlar. Hadi.